Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ender ve bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft'ta Crazy Craft yani çılgın modlarla Survival'ın yepyeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Crazy Craft'ın tam olarak elli dokuzuncu bölümüyle karşınızdayım ve kötü bir haberim var arkadaşlar. Ee, ilk önce birazcık konuşmam gerekiyor, bir beş dakika falan sürecek. Ee, gerçekten sıkılanlar varsa videoyu ilerletebilir. Ee, şimdi arkadaşlar şundan bahsedeyim, biliyorsunuz ben Crazy Craft'ta e, altmışıncı bölüm özel bir şey yapacaktım ya da bilmiyorsunuz, söylediğimi hatırlamıyorum ama e, bu altmışıncı bölüm özel de arkadaşlar bir tane mod eklemem gerekiyordu Crazy Craft'ta. Ben de save almayı unuttum. Moda ekledim. Eklediğim mod da arkadaşlar e, sorunluymuş Crazy Craft'ta. Crash verdi o modda arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir moddu işte, eğlenceli ve komik bir moddu yani. Onda altmışıncı bölüm özel bir şeyler yapacaktım ama yapamadım maalesef. E, save crash verdi. Save her girdiğimde oyundan falan atıyordu yani, bildiğiniz e, harita yok olmuştu arkadaşlar. Ben de o yüzden e, şey yapmak istedim. Yeni bir haritaya başlamak istedim. Gördüğünüz gibi başladım zaten ve kendime e, ev yaptım. Bunun sebebi Facebook sayfasından da sordum zaten. Benim çok moralim bozulmuştu. Seri final verecek noktaya kadar geldim arkadaşlar. İşte dedim, e, sordum işte sayfada yeni ev mi yapayım yoksa şey falan mı diye. Çok kişi yani yeni ev falan yap dedi. Bu arada sayfamı beğenmeyi unutmayın, Facebook sayfasını. Açıklamada linki var arkadaşlar. Oradan bayağı sorular falan soruyorum sizlere. Onları takip etmek istiyorsanız sayfayı da e, göz atmayı unutmayın yani. İşte dediğim gibi bayağı bir uğraştım arkadaşlar eve. E, tam olarak beş saatimi sürdü. beş saat yani, şaka yapmıyorum. Gerçekten beş saatimi sürdü. E, bayağıdır uğraşıyorum yani, iki gün oldu neredeyse. iki gündür uğraşıyorum derken yani saat saat öyle yani iki günümü aldı neredeyse. İtemleri yerleştir falan filan bayağı uğraştım. E, umarım da beğenirsiniz evi. Evi göstermeden önce dediğim gibi gerçekten kusura bakmayın arkadaşlar. Elimde olan bir şey değildi. Önceki seride yaptığımız bayağı şey vardı. Gerçekten özür dilerim sizlere ama ev daha iyi bir ev, ev yaptığımı daha iyi bir ev yaptığımdan eminim yani. Onları da size göstereceğim şimdi zaten. Ee, evi göstermeden önce arkadaşlar, e, umarım beni anlayışla karşılarsınız. Ee, gerçekten kusura bakmayın, dediğim gibi save'i kaybetmem benim hatamdı. Ama yapacak bir şey yok. Ee, çoğu şeyi tekrardan mesela git, End'e gidip bayağı bir Pac-Man kestim arkadaşlar, itemleri falan toplamak için. Haritayı yani Crazy Craft'ta yeniden başlamış gibi bir şey olduk ama yaptığımız süper kahramanlar işte falan duruyor hala. Ancak Star Kulesi falan G G. Neyse evi göstereyim. Şimdi gördüğünüz üzere ev bayağı büyük arkadaşlar. Ee, bayağı bayağı büyük, hayvan gibi büyük hatta. Ee, uzay gemisi falan sanabilirsiniz hatta, uzay gemilerine falan benziyor. İlk önce havada böyle uçan uçan bir şekilde yapmamın sebebini anlatayım arkadaşlar. Neden böyle uçmuş gibi görünüyor bu ev? Neden böyle bir dağın üstünde falan yapmadım? Ondan bahsedeyim arkadaşlar. Şimdi dağın üstünde yapsaydım eğer evi, e, Pac-Man yani o yaptığım dağın üstündeki evi genişletiyorum arkadaşlar ben alanı ve alanı genişlettiğim zaman da Pac-Man'ler spamlanmaya başlıyor tekrardan. Pac-Man'ler spamlanınca da evimizi falan yiyorlar. Hatta bir kere evimi yiyorlardı az kalsın, hatırlıyorsanız son videoda. E, ben de onu riske atmak istemediğim için arkadaşlar tekrardan e, böyle havada bir ev yapmak istedim. Böyle uzay uçmuş gibi bir ev. Bence evin dış görünüşü gerçekten çok güzel. Bilmiyorum, içi de çok güzel, gerçekten içinde göstereceğim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. Umarım sizinle gider şöyle bir göstereyim. Eski eve benzettim yani, pek bir fark yok arkadaşlar. Ee, e, yani aşırı bir fark yok tabii ki ama değişiklikler var yani, onları da göstereceğim size. Bu bölümde fazla bir şey yapmayacağım. Sizlere evimi göstereceğim. Son bölümden kalan şeytanın kalbini yiyeceğiz. Onu yorumlarda çok yememi isteyen olmuş. Ben de yiyeceğim onu arkadaşlar. Gerçekten güzel olur diye umuyorum ve şu anda da videoyu beğendiğinizi hissediyorum arkadaşlar. Lütfen sadece iki saniye videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar şöyle bir on beş bin beğeni gelirse beni çok mutlu edersiniz. Sizler için o kadar uğraştım. Seriye final vermedim yani. beş saat arkadaşlar. beş saattir uğraştım. Hani bir on beş bin beğeni gelirse beni çok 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 sevindirirsiniz arkadaşlar. Ve bu arada bugünün e, birinci videosu olacak. İki tane Crazy Craft atacağım bugün. İkinci videoyu da akşam atacağım. Onu da izlemeyi unutmayın lütfen gençler. Ee, dediğim gibi bir on beş bin beğeni gelirse beni çok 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 sevindirirsiniz. Ee, sadece iki saniye arıyorsunuz gençler ve beğeniyorsunuz videoyu. Bu kadar basit yani. bir iki like bitti yani. Bir on beş bin beğeni görürsem çok sevinirim. Ee, Crazy Craft'ta da like'lar bayağı düşmüştü yani, dediğim gibi on beş bin beğeni gelirse Beni uçurtursunuz mutluluktan. Ee, şimdi bu portal gun'ı nerede yapacağız onu da bahsedeceğim size. Çünkü böyle zıpır aşağı yukarı uç falan kötü olacaktır diye tahmin ediyorum. Portal gun'la bir e, iletişim, yani nasıl desem, buraya bir ışınlanma olayı falan yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Ama portal gun'ı kullanmayı tam bilmiyorum işte. Bu bölümde onu kullanmayı falan çalışacağız. Şimdi evin girişi böyle arkadaşlar. Bu kurt reisler her zaman burada görüyorsunuz. Mobzilla Blow falan, halılar falan ayrı girişte. Vision yapmıştık hatırlıyorsanız son bölümde gençler. Vision'da salona koyacağımı söylemiştim. Salona koydum gördüğünüz gibi Vision salonda. Evin girişi böyle arkadaşlar. Şu şekilde burada iksir standlarımız falan var. Burada balık reis var. Burada oklama yeri falan. Bu, bu reisler hala yer, olduğu yerde görüyorsun. Burada bir işte ikinci, birinci, üçüncü falan falan. Ee, burada arkadaşlar oturma yeri var. Burada işte televizyon falan izliyor. üç tane televizyon var. Burada da mutfak var. Açık mutfak. Salona fazla uğraşmadım. Gerçekten salona aslında hiç uğraşmadım. Hatta bu ortası çok boş kaldı. Bu ortaya ne koyacağım hiç bilmiyorum. Ortayı da ayarlayacağım galiba gençler. Asıl olay şu içerilerde falan yani gördüğünüz gibi mutfak bu şekilde arkadaşlar. İlk önce alt katları göstereyim, ondan sonra üst kata doğru geçeceğiz. Ee, bu şekilde gördüğünüz gibi salon bu şekilde, yani salonda gösterecek pek bir şey yok gördüğünüz gibi. Ee, işte eski evdeki e, şey falan benziyor, yani mutfağa benziyor. Burada buzdolabı falan, dolaplar falan, yani eski eve benziyor yani diyebilirim. Salon çok benziyor hatta. Şimdi ana odaya geçecek olursak ana odada bu şekilde arkadaşlar. Burayı bayağı bir değiştirdim eski eve göre. Halı rengi falan aynı ama Superman Reis burada, e, Batman de burada gördüğünüz gibi. Burada kılıçlarımız falan var. E, Royal Guardian'ın falan e, burada gördüğünüz. Zaten ekstradan itemler vardı. Bu bize olan kılıçları koydum bu arada buraya. E, gördüğünüz gibi bu arada bir bölümde çekmiştim <laughs> arkadaşlar. Crazy Craft bir bölümde G G oldu. O bölümde neler yaptık, pek bir şey yapmadık yani. E, eski olan süper kahramanların levelini arttırdım. Mesela bu Batman bizim Batman değil gördüğünüz gibi ve Iron Man'in de levelini arttırdım. Ama maalesef o, o video G G oldu. Ee, bu şekilde arkadaşlar şöyle göstereyim size. İtemleri geçmeden önce şunları göstereyim işte, Ender Dragon yumurtası, işte çöp kutusu falan. Ee, bence gayet güzel oldu, umarım siz de beğenmişsinizdir. Evi daha geniş ev istiyordunuz ve çatı katı bu şekilde gördüğünüz gibi camlı falan. Evin ev kat kat daha büyük. Şimdi bu giriş yeri burada gördüğünüz. Petleri e, salona da salona taşıdım. Petler bu şekilde daha güzel görünüyor bence gençler. Bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti böyle pet. Joker Reis burada her zamanki gibi. Ve e, bizim bu armor yerlerini de buraya koydum gençler. E, burada da <laughs> dışarı çıkma yerimiz var. Da buradan nasıl dışarı çıkacağım bilmiyorum gerçekten. Bu arada orada bir şey var, onun ne olduğunu anlatacağım sizlere. Bu şekilde arkadaşlar e, bu katta böyle gördüğünüz gibi e, fazla anlatacak bir şey yok zaten. Alt kata inelim bakalım. Alt katta da çanta, bu arada bu Ender Dragon'u koy, hep bu çantayı kullandığım için genelde buna özel bir yer yaptım belirgin olması için. E, çantaları buraya koydum, gördüğünüz gibi ne kadar çanta varsa e, son videodan baktım arkadaşlar. Biraz daha arttırdım çantaları. Bu odayı full çanta odası yaptım gördüğünüz gibi. Bence daha güzel oldu bu çanta odası. Petler üst katta daha güzel göründü bence. E, bu şekilde çanta odamız var gençler. Vampir Reis'in mekanını yaptım tekrardan. Bu eskisi kadar güzel olmadı ama gene de güzel. Mesela iskelet reisler falan var burada görüyorsunuz. Ölmüşler, burada kan falan var yerde. Vampir Reis'in yeri burası. Eskisine benziyor tabii ki. E, Vampirin bu yeri burası dediğim gibi. Burası normal odamız. Burası da arkadaşlar Zorro'nun mekanı. Burası çok benziyor bence eskisine göre. Bakın şöyle göstereyim sizlere. Buradan dışarı falan bakabiliyoruz eskisi gibi. E, burada toplar falan. E, bu şekilde arkadaşlar. Ultron'un mekanı da aynı şekilde şöyle yaptım. Umarım beğenirsiniz. Bayağı uğraştım gençler. Kolay gibi görünüyor olabilir sizlere ama gerçekten çok uğraştım. Umarım beğenirsiniz dediğim gibi burada saatimiz var. Ultron Reis burada işte. Bilgisayarımız var. Çöp kutusu falan var burada da. E, bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. E, çok fazla aynı kelimeleri söylüyor olabilirim. Uzun zamandır da Konuşmuyordum böyle. Ee, şimdi aynen bu kadar sanırım. Ee, alt katı falan da gösterdim galiba. Aynen bütün yerleri gösterdik. Şimdi üst katlara doğru çıkmaya başlayalım gençler. Ee, şimdi ikinci kata doğru gelelim. Bu şekilde merdiven, bunlar team block bu arada. Şöyle hop üst kata çıktığımızda arkadaşlar bütün Transformers'ları artık ikinci kata koydum, görüyorsunuz. Şu ana kadar zaten oyundaki bütün Transformers'ları yaptık arkadaşlar. Onların hepsi de burada. Bunlar jet, ikisi de. İki jet orada. Bunlar da e, işte karada giden Transformers'lar. E, yatak odamız aynı gördüğünüz gibi. Burada beni bir tane koruyan Steve Reis var. Selam Steve. Hmm, evet, elmas set gördüğünüz gibi Red Diamond seti var. Beni koruyor Reis. E, burada Spider-Man yani örümcek adamımız duruyor. Kitaplıklar var, yatak falan var burada işte. E, eskisine benziyor burası bayağı bir. Ama sadece birazcık daha değiştik. Videoyu bitirirken de artık buradan atlıyoruz hatırlıyorsanız. Şövalyelerimiz de burada. E, videoyu bitirirken ki atlama havuzum da orada duruyor. <laughs> Bir tane siyah blok koymayı unutmuşum oraya. Abi uyuz oldum. Neyse önemli değil. E, bu şekilde arkadaşlar tuvaleti daha da e, genişlettirdim. Gördüğünüz gibi burada banyo var artık. Böyle buraya girip kendimizi şey yapabiliyoruz, e, ıslatabiliyoruz, temizlenebiliyoruz falan. Küvet de var artık. Küvete de girip takılabiliyoruz yani. Ve artık e, şey, tuvaletimizi yaptığımızda sorun olmuyor. Hatta birazcık osurayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şekilde hop tam da çıkalım abi. Ve çıktığımızda bug olmuyor artık. Yani bloğun içine sıkışmıyoruz. Buranın tuvaleti daha iyi. Tuvalet peçeti falan. Bu şekilde burayı zaten biliyorsunuz. Yani pek bir değişiklik yok dediğim gibi. Şimdi hepiniz soruyor olabilirsiniz süper kahramanlar nerede diye. Süper kahramanlar özel bir kat yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere böyle çok şekil bir gerçekten şey, çok şekil oldu bence bu kat. Ee, şimdi Red Hulk burada, normal Hulk burada gördüğünüz gibi ikisi de çok reis duruyor. İki kanka el ele falan. Ee, şöyle arkalarına bu şekilde şey koydum. Bilmiyorum, eskisine göre daha güzel oldu bence bu kat. Deadpool'un yeri burası. Eskisine benzetmeye çalıştım elden geldiği kadarınca bu arada. İşte Siyah Panter, e, Green Arrow, Arrow mağarası vardı hatırlıyorsanız. Arrow artık evimize, yani Arrow'u daha kolay bir şekilde alabiliriz. Bilmiyorum, böyle daha iyi oldu bence. Şimdi son bölümde arkadaşlar G G olan videoda Batman'i ve Iron Man'i arttırmıştım. Gördüğünüz gibi daha iyi Iron Man yaptım kendime. Bu Iron Man daha iyi kat. Ee, pek özelliklerini test etmedim fazla ama yani bu şekilde bu daha iyi yani. Ee, daha güçlü falan, daha hızlı koşuyor. Bu Iron Man yani gerçek filmdeki Iron Man'e de benziyor bence. Şu renkli bloklar falan bayağı şekil oldu bence burası. Kaptan Amerika'nın da bir tane e, dağda bir yeri vardı hatırlıyorsanız, onu da eve taşıdım. Kaptan Amerika da reis artık bize beraber. Hatta Kaptan Amerika'yı giyeceğim abi. Hızlı koşuyor, işimize yarayacak çünkü bu. Ee, şimdi üst katı da göstereyim sizlere gençler. Üst katta da Flash ve e, Reverse Flash'in yeri var hatırladığınız kadarıyla. E, bu şekilde onlarda da pek bir değişiklik yok. Bu şekilde bu arada Kid Flash ya da Quicksilver falan yapacağım ileride. Kid Flash'ı da buraya koyarız büyük ihtimalle zaten. Onların yeri burası. Aynen bu, bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsiniz. Bayağı büyük bir katlı. Ee, gerçekten hoşunuza gitmiştir diye umuyorum. Hatta Iron Man'i giyelim abi. Iron Man yeni olduğu için onu görmemiş olabilirsiniz. Biraz daha şekil bu hatta. Bilmiyorum, çok cool geldi bence bu bana. Benim de çok hoşuma gitti gerçekten. Umarım da sizin de gitmiştir gençler. Ee, daha gösterecek pek bir şey yok gibi. Aynen bu şekilde arkadaşlar yeni evimiz. Ee, bilmiyorum, umarım hoşunuza gitmiştir. Yorumlarda lütfen e, belirtmeyi unutmayın. Yani güzel mi kötü mü diye. Ee, yorumlarınızı açayım gençler. Lütfen yorum yapmayı unutmayın. Burada ne abi, bu arka plan, burada bir şey yokmuş, buraya bir şey yapmam. Oraya sürpriz bir şey yapabilirim ilerleyen zamanlar, bilmiyorum. Bu salona bir şey yapmam lazım. Salon çok boş diyor bu orta taraf. Ortaya ne yapabilirim bilmiyorum. Yorum atarsanız sevinirim gençler. Şimdi itemleri gösterecek olursak, e, itemleri geçelim gençler. İtemleri son videodan baktım, gidip Pac-Man falan kestim, öyle chestleri doldurabildim. Yemekler bu şekilde, madenlerimizin hepsini aldım neredeyse. Yani bizde olan madenleri falan. E, bloklarımız burada. Yani çok bir şey kaybetmedik, merak etmeyin. Burada işte süper kahraman itemleri falan, bayağı item çıktı bu arada. Şeyden işte Moon Knight falan, değişik değişik karakterli itemleri, Batman'in arabası falan. E, Batman'in mağarasını hala yapmadık abi. Onu yapacağız ve şunu da test edeceğiz bu bölümde gençler. Nerede o? E, bir tane domuz silahı var. Bir dakika, uyuz olma nerede? Ha, burada bir tane niyan bilmem ne var. Buna da bakacağız biraz sonra. Aa, bir dakika, iki tane portal gun var abi. Birini atalım. Ee, başka burada da yumurtalarım falan var. Queen hala duruyor. Queen'i de keseceğiz çok yakında. Ee, burada bloklar var rastgele gördüğünüz gibi.
Lambalarımız var. Hayvan gibi lamba var abi. Hayvan gibi. Bu kadar lambayı ben ne yapacağım hiç bilmiyorum. Daha da gösterecek bir şey yok. Ender Dragon yumurtasını neden buraya koydum? Neden pembe renk bilmiyorum. Hoşuma gitti yani, buraya koyayım dedim. Çöp kutumuz da burada duruyor hala. Ee, enchantment table falan. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, daha gösterecek pek bir şey yok yani. Ha, şeyi unuttuk. Ee, duct tape odası. Burası da itemleri yenileme odamız. İtemlerimiz kırılacağı zaman falan buraya gelip yenileriz. Ee, mesela Cloudpad yenilenmiyor abi. Evi kırardım, kırar diye korktum az önce. Neyse bu şekilde gençler, fırınlarımız falan, pek kaçırdığım bir şey olabilir gençler. Eğer, e, eski evden falan koymadığım, unuttuğum şeyler varsa lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Hatırlamıyorum yani, ben de bayağı şey ekledim ama unuttuğum şeyler olabilir ya da süper kahraman falan unutmuş olabilirim. Onları yorumlara yazın ki arkadaşlar ben unuttuklarımı tekrardan ekleyeyim yani. Ee, evet sanırım bu kadar, pek gösterecek bir şey yok gibi. Şimdi e, bu bölümde yapacaklarımızı söyleyeyim. Şeytan kalbini yiyeceğiz. Şeytan kalbini şimdi mi yesek abi? Yok ya, şimdi yemeyelim. Bir Iron Man özelliklerine bakacağım, unuttum çünkü. Ee, bir dakika merak ettim. Bir dakika, Cloudpad'le uçuyorsun değil mi sen Reis? Bir dakika, Cloudpad'i e, envanterden çıkartalım abi. Şimdi bakalım Reis'in T'sine. Bir dakika, R'ye basacağım. Hop bakın bu daha hızlı. O Pac-Man çıktı abi, şansa bakın. <laughs> Tam buraya gelirken uyuz aldım. Bakın R. A, R aynen bu şeyi atıyor gençler. Bu buz bombasını atıyor. Hatırlıyorsunuz zaten bunu ve bu e, bu Iron Man'in bu yeni versiyonunda arkadaşlar bu daha hızlı atıyor gördüğünüz gibi. Oyun sesini kısacağım. Bunu atarken çok ses geliyor çünkü. Sizde de geliyor mu emin değilim ama bana hayvan gibi geldi az önce. Ee, şu şekilde Pac-Man Reis'i, bir de Z'ye basınca şeydi. Ee, bakalım Z ne yapıyor? Z bir şey yapmıyor. X'e X'e mermi atıyor gördü. Daha hızlı mermi atıyor. Aynen her şeyi daha hızlı yapıyor gördüğünüz gibi. C ne yapıyor abi? C o ate o bakın bu ateş olayı yoktu bizde bakın. Abi bu çok iyi, bakar mısın şu Iron Man'in gücüne gençler, çok güçlü bu bakın. Çok uzaktan bir bombalayalım tekrardan. Dırırırt. Abi Iron Man leş. Oha, Pac-Man ters döndü. Ana abi Pac-Man ters döndü az önce, bug oldu galiba. Uyuz oldum, çok komikti. Aha, Pac-Man ters döndü abi, yattı böyle kafasını yedi, gördünüz siz de gençler, çok tuhaftı gerçekten, beklemedim bunu. Ee, leş gibi itemler çıktı sanırım. Neyse buna çantaya koyalım da abi. Pek iyi itemler çıkmadı açıkçası o kadar da. Neyse önemli değil. Ee, bu şekilde arkadaşlar bir etrafı gezmedim. Şu bakmadım neler var neler yok diye etrafta. Ee, önemli de değil zaten fazla. Zaten gerekli olan itemlerimize sahibim yok. Evimizin yeri çok hoşuma gitti benim çünkü havada uçuyor ya böyle gençler. Ne bileyim öyle bir uzay gemisi Star Wars'taki Star Wars'taki gibi çok hoşuma gitti gerçekten bu olay benim. Ee, başka ne gösterebilirim? Aynen şimdi şeytanın kalbini yemeye başlayabiliriz gençler. Dediğim gibi on beş bin beğeni gelirse beni çok gaza getirir ve mutlu edersiniz. Ee, çok fazla söyledim farkındayım gençler ama gerçekten like'larınızı bekliyorum yani. Şimdi Neon Pig Launcher diyor, bunun süresi bitmiş gibi görünüyor. Aynen buna şey yapılmıyor. Dur bunu o zaman duct tape ile fullleyelim abi bunun canını, ondan sonra atmaya çalışalım. Neon Pig fırlatıyormuş arkadaşlar. Bunun ne olduğunu ben de tam olarak bilmiyorum. Şimdi göreceğiz zaten. Abi evimiz çok güzel oldu bence, çok geniş artık. İyi ki save gitmiş yani, mutlu oldum açıkçası. Böyle güzel ev yapacağımı ben de düşünmemiştim. Açıkçası başlarken arkadaşlar ev yapmayı çok kötü bir şey yaparım diye korktum yani bayağı abi. Ama gerçekten güzel bir şey oldu. Tek başına yaptım arkadaşlar hepsini, hiç kimseden yardım falan ama. Abi bir dakika durun. Sağ tıkladım, domuz çıktı. Uyuz oldum. Bir dakika sen bir öl bakalım. Bir dakika dur, ben bunu yanlış çalıştırdım az önce. Durun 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 durun. Abi bir dakika durun. Ha bir dakika, şuradaki evi de göstereyim size bu bazuka atmaca. Bazukanın nasıl kullanıldığını öğrendik en azından gençler. Ee, bir dakika şu Golden Carrot'ımızı da yiyelim. Şöyle hop, eve doğru gideceğim. Arkadaşlar bu sistemi kurdum. Ee, internette araştırdım. Bir tane de arkadaş, bir tane izleyicim yani benim için bir video çekmiş arkadaşlar. Ona da teşekkür ederim buradan. Kendisini biliyor zaten, isim aklımda değil. Ee, bir video çekmiş yağmuru nasıl sonsuza kadar durdururum diye. Burada bir tane sistem yaptım arkadaşlar komut bloğuyla gördüğünüz gibi. Ee, artık e, hiçbir şekilde e, yağmur falan yağmayacak arkadaşlar. Yağmur sorunu çekmeyeceğiz artık videodayken. Bu gerçekten çok iyi oldu. Buraya da böyle basit bir ev yaptım gördüğünüz gibi. Gerçekten iyi oldu. Ee, şimdi bir dakika şunu Neon Pig Launcher'ı merak ettim. Bir dakika. Abi domuz fırlatıyor bu. Ha az önce duct tape ile yaptık bunu.
Ama bunu duct tape'le bunun canını fullerken domuzları fırlatıyor abi. Duct, hem domuzları fırlatmaması lazım bunun. Bunun canını nasıl adam akıllı fulleyebiliriz emin değilim gençler. Duct tape'i harcamış hatta gördüğünüz gibi. Bir dakika durun şöyle hop. Hop bakın ama domuzları fırlatıyor. Do- Domuzları fırlatmasını istemiyorum, bir dakika dur. Ha bunu böyle fırlatıyoruz. Ama hem fullerken hem canı gidiyor gençler. Ne yapacağız biz anlamadım. Çok tuhaf bir olay oldu şu anda. Bug var gerçekten canı falan. Tamam canı fullledik. Şimdi domuzları öldürelim buradaki. Ölün pis domuzlar. Domuzlar ölmelisiniz. Abi yanlışlıkla şeyi kırdık galiba ya. Duct tape'lerin birini kırdık. Neyse uyuz oldum. Domuz etlerini de buraya koyalım bari. Et ettir harcamayalım yani. Ee, şimdi gelelim bakalım buraya abi. Bir dakika durun. Neyse korktum. Bu arada arkadaşlar evimizin çatısında falan Pac-Man spamlanması yani imkansız bir şey gerçekten. O yüzden Pac-Man sıkıntısı falan çekmeyeceğiz gerçekten artık. Çok iyi oldu bu bence. Şimdi aşağı doğru inelim ve pek domuzları atalım. Aynen gördüğünüz gibi gençler domuzları fırlatıyor. Domuz bozukası. Aynen ama canı hızlı bitiyor bunun. Uyuz oldum o yüzden. Bir dakika domuzları içine çekebiliyor muyuz abi bunda? Bir dakika domuzları içine çekmeye çalışıyorum. Bir dakika ha. Abi bir dakika domuzları çekebiliyor muyum içine? Lag olmasa bakacağım da çekemiyor galiba içine. Aynen tuhaf bir olaymış. Şimdi ben bir zıpırt yukarı doğru uçmak istemiyorum. Bu portal gun olayını deneyeceğiz. Bu arada bir, buraya bir tane end portal yaptım. End'e gitmek istediğimizde artık buraya gelip End'e rahat bir şekilde gidebileceğiz yani. Zıpırt o e, yeri aramamıza gerek yok ve tekrardan bir şey yaptım arkadaşlar. İnek çiftliği yeri yaptım gördüğünüz gibi. Bu inek çiftliği yeri yapmamın sebebi ise e, bu arada ha, sebebi ise Golden Apple'lara ihtiyacımızın olduğu ve sadece enşli yapı enşli enşli elma veren şeyi yaptım. E, ineklerin çiftliğini yaptım gördüğünüz gibi. Bunun sebebi de daha iyi olması. Çünkü bunlar hem elma düşürüyor hem Golden Apple düşürüyor. Yani hem Apple düşürüyor hem Golden Apple düşürüyor hem de enşli Apple düşürüyor. Yani bir de deri düşürüyorlar. Yani her şeyi yani dördü bir arada bunların ama diğer ineklerle birlikte fazla fark etmiyor diye yapalım. Bak bunu öldüremeyiz uyuz oldum örümceğe. Neyse. Bu kadar arkadaşlar, gösterecek pek bir şey yok. Şimdi şeytanın kalbini yiyelim. Ondan sonra portal gun'a bakarız. Şeytanın kalbini yiyoruz gençler, hazır mısınız? Bu arada bu Golden Apple falan tarzındaymış. Yani yediğimizde bir efekt falan veriyor, veriyormuş bize bu yaratıklarla falan savaşmak için galiba. O yüzden bir tane yaratık falan alalım bakalım yani de. Şu anda Iron Man'iz yani. Kim bize karşı çıkabilir? Şu kaslara bakar mısınız? Çok şekil abi bu Iron Man. Gerçekten çok hoşuma gitti bu Iron Man. Bilmiyorum, benim favorim şu anda gerçekten. Güzel görünüm konusunda. Batman'i de giyeceğiz. Batman'i de göstereyim sizlere biraz sonra. Aa, bir dakika gençler şimdi e, şeytanın kalbini yemeyeceğim. Ne yapacaktım ben? Unuttum abi ne yapacağım. Uyuz oldum. Neyse şeytanın kalbini... Ha, boss alacaktık aynen. Aa, insan ne yapacağını unutunca çok böyle kıt gibi kalıyor, çok kötü. Mobzilla mı alsak acaba? Yok, Mobzilla almak istemiyorum gençler. T-Rex alabiliriz. Pot Suçlu Reis'lerin üzerinde deneyebiliriz. Aa, bir dakika o zaman iki tane dinozor alalım abi. Hem Allosaurus hem de T-Rex alırız. Ee, aynen bu iki dinozorun üstüne deniz gücümüzü. Ee, şeytanın kalbini yani. Armor'unu da çıkartırım abi. Şöyle armor'u da çıkartırız. Hop tamamdır. Cloud Pad'i de al envantere, tamam güzel. Iron Man'in gücünü denemek istemiyorum çünkü Iron Man extra strength falan veriyor. Tek atarız yani. Tek atmak da istemiyorum. Aslında daha düşük bir kılıç da alabilirdik. Neyse önemli değil. Ee, şimdi bir dakika. Şu dinozor Reis'i koyalım arkadaşlar. Bir ilk önce birazcık uzaklaşalım. Ee, bize doğru saldırıyor hemen. Bir dakika hemen saldırma dostum. Bir dakika öbür ateşli dinozoru da koyduk. Tamam bunlar saldırıyorlar birbirlerine. Saldırıyorlar abi. İki dinozor birbirine neden saldırıyor? Neyse şeytanın kalbini yiyorum abi. Şeytanın kalbini yedik arkadaşlar. Evet bakalım ne oluyor. Gençler. Bir dakika ne oluyor lan, bu ne böyle? Bu ne lan? Abi önümüze kalp çıktı. Bir dakika durun şunu öldürelim bir dakika. Ejderhalar öldü hemen abi. Bir dakika durun. Abi önümüze kalp çıktı. Uyuz oldum gençler. Bu ne lan böyle? Bir dakika çok şaşırdım şu anda. Bir dakika bu kalbi alabiliyor muyuz? Bu kalp, bir dakika şeytanın kalbince efekt veriyordu abi hani bize. Hiçbir şey vermiyor. Şeytanın kalbi yere düştü abi. Bir dakika durun. Hop kalbini alabiliyor muyuz? Kalbini aldık. Ana kalbini yere koy. Bu kalbi yere konulabiliyor. Yo yedik yere konuldu galiba. Bir dakika şu an çok şaşırdım. Bak bukta kaldım. Bir dakika durun tekrar yiyeceğiz.
Abi bir dakika durun, yedik şimdi kalbi galiba. Aynen yedik ve başım dönüyor, bir dakika durun. Abi acıktım köpek gibi, durun. Oha canım iki kat artıyor ve şu anda Apache dansı yapıyoruz gençler. Şeytanın kalbi bizi gaza getiriyor bir yandan. Bir yandan yok ediyor, bakın güç vermiş. Strength üç, Strength üç vermiş. Health boost diyor. Regen vermiş, Regen iki vermiş, Speed üç vermiş. Yani şeytanların görünümü bu şekilde arkadaşlar. Oyunda öyle bir şey galiba, emin değilim. Cehennemde yanmaktan bu hale gelmişler <laughs> galiba, ne bileyim. Ee, bir dakika şimdi vuramıyorum, önümü göremiyorum ama çok kafam dönüyor şu anda. Bir dakika, bu dönme etkisini ne veriyor acaba? Bu nasıl veriyor? Bir dakika, bir buçuk dakika falan sürecek galiba. Şu anda kusasım geldi arkadaşlar, o kadar midem bulanıyor. Abi oy-, oyunu mu durdursam acaba? Baksana oyun nasıl köpek gibi çalkalanıyor. Süt falan var mıydı evde ya? Bir dakika dur, bir gençler bir kova yapıp süt içmeye çalışalım. Çünkü bu olmaz yani. Bakın şeytanın kalbi, tam bir yaratıkla falan savaşmak için yiyebiliriz ama gerçekten kafam şu anda yani bin tane rakı içsem bu hale gelemem yani, o kadar fazla dönüyor şu anda kafam. Uuu, kafam dönüyor dostum. Bir dakika durun, demirleri alalım abi. Demirleri abi bir dakika, Game Mode'dan demir almamışım. Allah'ım ya Rabbim. En iyi madenlerden biri demir, ben demir almayı unutmuşum abi Game Mode'dan. <laughs> Abi uyuz oldum. Kova da yapamıyorum. Bir dakika, kova var burada galiba. Aynen kova var. Neyse demir alırım Game Mode'dan arkadaşlar video dışında. Bir dakika, süt içebilecek miyiz? O kendi süresi bitmeden ben direkt süt içerek yapmak istiyorum gençler. Süt de hiç içmedim yani şu ana kadar Minecraft kariyerimde. Süt içmeyi de merak etmeye değilim. Şuraya da bir su koyalım bakalım. Süt içelim. İneklere sağ tıklıyorduk, geliyorduk sanırım sadece. Basitti galiba. Aynen bakın süt içiyoruz şu anda gençler. Hop kendimize geldik. Aynen düzeldik gördüğünüz gibi. Şeytanın kalbi pek bir işe yaramıyormuş gördüğünüz gibi gençler. Çok merak edenler, ben de merak ettim. Yani çok güzel bir şey bekledim. Bize bir efekt verir tarzında ama o kadar da iyi bir şey vermedi. Neyse biz Iron Man'imizi bir Iron Man'i geri gelelim. Ee, şimdi bir dakika, portal gun'ı çalıştırmak için arkadaşlar bize biraz toprak lazım. Şöyle hop bir yer yapalım. Hop evde de gitmek için e, daha kolay olur galiba ya, bilmiyorum. Şöyle hop tamamdır. Ee, şimdi gençler bir dakika. Ha, suya girince armor çalışmıyor gördüğünüz gibi, garip bir şeymiş bu da harbiden. Ee, bir dakika şimdi hop. Bir dakika durun, bunu buraya doğru koyarsak ne olur? Aynen bir dakika durun. Şimdi bunu nasıl çalıştıracağız? Hop içine gireyim. Ha, bunu buraya koyduk gençler. Bir de eve gidip koyalım bir tane. Ee, bakalım portal gun olayı çalışacak mı? Ee, çalışırsa harbiden güzel olur yani, hoşuma gider. Ee, şimdi bir dakika. Nereye doğru gelelim abi? Buraya doğru hop. Tamam bir dakika durun. Bunu nasıl çalıştıracağız ama şimdi çalıştı mı bu? Bakın bir tane oraya koydum. Bir tane de aşağıya koydum. Ne olacak acaba merak ettim. Oldu mu olmadı mı onu da bilmiyorum bakın. Ha buradaki yok oldu şimdi. Uyuz oldum. Bir dakika durun. Hı, sağ falan mı tıklayacağız abi? Bir dakika durun, bir elle geleyim hop. Gençler bunları nasıl çalıştırıyoruz ya? Bakın olmuyor, uyuz oldum. Bu portal gun raise çalışmıyor, bir dakika. Ha bunu atacaktık abi. Yanlış yere attım ben bunu. Sat sat tıklıyorum ben. Neyse şunu bir yok edelim gençler. Tamamdır iyi. Ee, şimdi bir dakika durun. Tam bunu buraya attık. Ee, şimdi giriş yerine nereye atalım? Evi atacağız abi. Tamam anladım arkadaşlar, anladım olayı. Tamamdır güzel. Tamamdır anladım. Ee, şimdi şuraya doğru gelelim. Bir tane portalı buraya at bakalım. Tamam şimdi buradan gelince gençler buradan çıkıyoruz. Buradan gelince buradan çıkıyoruz. Tamamdır. Bu şekilde böyle zıpır aşağı yukarı uçmamıza gerek de kalmadı arkadaşlar artık. Bu gerçekten iyi oldu, bunu düşündüm. Portal Gun hayatımızı kurtardın. Teşekkürler sana dostum. Portal Gun'ı atalım abi şunları. İçerisinde hiç ayarlayasım yok arkadaşlar. Yapar mıyım da emin değilim. Çok karışık çünkü. Demir almayı unutuyorum abi, ne kadar delilik bir şeyse artık bu. Bir dakika şunu buraya alalım. Abi çantayı genelde kullanmamın sebebi çanta içine itemleri alıyor ya böyle birden, onu sevmiyorum. Ee, neyse Iron Man'in yerine geri koyalım, Batman olalım. Ondan sonra da videoyu bitireceğim gençler. Ee, Dediğim gibi bu, evi, bu bölümde evi tanıttım sadece ve gerçekten evimiz çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. <clears throat> Şimdi aşağı doğru inelim bakalım. Bilmiyorum, bu ev çok daha geniş oldu ve çok daha şekil oldu diyebilirim ben. Ee, şöyle ilerleyelim bakalım. Batman Reis gel bakalım buraya, bir Batman alalım. Bu Batman çok daha şekil. Bakar mısınız abi? Şu şekilliye bakar mısınız? Bu Batman filmdeki Batman'in armoru galiba, bakın bu. Aynen, bu ona daha çok benziyor. Ee, adı neydi abi, bunu hatırlıyorum. Ha, Batman Arkham Origins diyor gördüğünüz gibi. Z, R, bir dakika, X, aynı X'e telefon geliyor, C, aynen telefon reis her şey yani. Hatta ben bunun itemlerini almıştım Game Mode'dan, hatta onları da göstereyim sizlere. Neredeydi abi? Bunlar burada, aynen gördüğünüz elektrik, batarang falan hepsi burada. Elektriği denememiştik kimsenin üzerinde. Bir elektriği de deneyebiliriz istiyorsanız. Elektriği neyin üzerinde denesek abi? Ee, deneyecek bir şey var mı ki? O bir tane koyun var abi. Kuzucukta mı denesek? Kuzucuk gel bakalım bir hop. Elektrik bir şey yapmıyor galiba bakın. Elektrik sadece normal gibi vuruyor bakın. Gençler pek bir fark yok elektrikte. Oo bakın çarpıyor elektrik, ha anladım. Ama çok yani ilk attığınızda çarpmıyor, sonradan çarpıyor galiba. Ama güzelmiş olayı. Gerçekten hoşuma gitti bu elektriklerin. Aynen bu şekilde bu Batman daha iyi gençler. Ee, pek bir özelliği de yok yani gördüğünüz gibi. Böyle yok atlarken falan bir, bir şey falan atıyormuş dediniz ama olmuyor galiba. Neyse. Bir zaman portal gun'ı yap. Bu portal gun'ı koyduğum yeri biraz daha güzel yapabilirim gençler. Orayı da emin değilim. Yani pek bilmiyorum. Batman yerine geri koyalım o zaman. Bilmiyorum. Batman çok hoşuma gitti benim. Bu daha fazla yok, pek fa- hız farkı yok galiba aralarında. Sanırım güçleri de aynı. O yüzden sıkıntı değil. Bunun armor değişiyor muydu arkadaşlar? Bir dene deneyeceğim bunu. Ee, çünkü bazıları değişiyor böyle. Hop bakalım değişmiyor. Bu sadece aynı. Bir de Lucas Fox Reis var. Fox Reis. Alfred'i çağırabiliyor muyuz acaba? Alfred çağrılıyor mu? Bir dakika bakacağım. Bu az önce kim çağırıyordu bu? Alfred mi? Yok. Bad Handling diyor. Bu kim çağırıyor abi? Fox'u mu? Kim geldi abi? Kim geldi? Bir dakika durun. Hop. Kimse gelmiyor. Aynen Fox Reis geliyor. Fox ben seni istemiyorum. Ben Alfred'i istiyorum. Alfred'i çağıramıyoruz galiba gençler. Ee, öyle bir olay var. Bilmiyorum çağırabiliyor muyuz diye ama çağrılmıyor büyük ihtimalle. Neyse tele Alfred evimizde yaşasın gençler. Artık Alfred evimize takılacak gibi görünüyor. Ee, önemli değil. Ee, bunu buraya koyalım. Bayağı canlı hızlı gidiyor yalnız bunlar. Onu fark ettim şu anda. Neyse önemli değil. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim o zaman arkadaşlar. Umarım yeni evimizi beğenmişsinizdir. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın ve bugün iki tane Crazy Craft videosu gelecek dediğim gibi ikinci videoyu da kaçırmayın yani.